Eğer bu videoya like attıysan, sonra kanala abone olduysan, üstüne bir de bildirimleri açtıysan sen iyi birisin demektir. Ve umarım en büyük dileğin en kısa zamanda gerçekleşir.
Sakın onun dediklerini yapma ve aramıza katıl. <laughs>
Ah, ne yapsam ki bugün? Kendime yapacak bir şeyler bulmam lazım. Çok canım sıkılıyor. Vay canına, bu evde ne böyle? Kimin evi galiba? Çok değişik gözüküyor. Dur bir içeri bakayım. He? Bu da ne böyle? Vay canına, şunlara da bir bak, ne yapıyorlar acaba? Oo, vay canına, şunlara bak, ne kadar güzel bilgisayarları var. Acaba istesem oyun oynamama izin verirler mi?
Ha? Bir dakika ya. O camdan bakan çocuk da kim öyle? Ne işi var burada? Niye dik dik buraya bakıyor ki? En iyisi gidip bir sorayım. Hey ufaklık, ne yapıyorsun sen burada?
Ee, şey bilgisayarlarınız çok güzel. Acaba ben de birazcık oynayabilir miyim? Lütfen lütfen lütfen.
Ama bu bilgisayarlar oyun bilgisayarı değil ki, git buradan. Burada çok önemli işler yapıyoruz.
Aa, hadi ama birazcık oynayayım lütfen lütfen lütfen.
Olmaz dedim. Sana derhal buradan kaybolmanı söylüyorum. Hadi git. Başımızı belaya sokacaksın.
İçeri girmeme izin vermezseniz hiçbir yere gitmiyorum. Hadi ama lütfen içeri alın beni lütfen.
Of, olamaz. Bu çocuk başımıza bela olacak gibi. Tamam hadi gel.
Tamam geleyim geleyim de nereden geleyim? Kapı yok ki burada, nereden geleceğim?
İşte bak. Şuradaki kapıyı senin için açıyorum. Çabuk ol. Kimse görmeden içeri girmen lazım.
Ha, vay canına, şuna bak, gizli bir kapı var burada, geldim.
Söyle bakalım ufaklık, derdin ne? Ne istiyorsun bizden?
Ee, söyledim ya, oyun oynamak istiyorum bilgisayarlarla. Çok güzel bilgisayarlarınız var. Birazcık oynayabilir miyim lütfen?
Hayır evlat, maalesef bunlar oyun bilgisayarı değil. Bunlarla oyun oynayamazsın. Ama istiyorsan sana daha farklı bir teklif sunabilirim.
Daha farklı bir teklif mi? Vay canına, neymiş söyle hemen.
Anladığım kadarıyla bilgisayarlardan keyif alıyorsun, öyle mi? Yani bilgisayarlarla aran iyi.
Evet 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 bilgisayarları çok seviyorum.
Güzel. Peki ailen sana iş vermemize kızar mı? Yani ailene sormak isteyebilirsin istersen. Çünkü sana iş vermeyi planlıyorum.
Ailem mi? Benim ailem yok ki.
Oo, ailen yok mu? Vay canına evlat, üzüldüm. Peki ya sana şöyle bir teklif yapsam? Bizim çocuğumuz olmak ister misin? Seni evlatlık almak istiyoruz. Evet evet, seni kesinlikle evlatlık almak istiyoruz. İşimize çok yarayacaksın.
Beni evlatlık mı almak istiyorsunuz? Olur tabii, kabul ediyorum. Evlatlık alın beni, her gün bilgisayar oynayacağım. Sabahtan akşama kadar hem de.
Dur bakalım evlat. Önce halletmemiz gereken önemli bir iş var. Unuttun mu? O işi halledersek istediğin kadar bilgisayar oynayabilirsin.
E hadi o zaman yapalım şu işi, ne bekliyoruz? Yapalım hemen. Bilgisayar oynamak için sabırsızlanıyorum.
Gel bakalım önce. Ailenin diğer üyeleriyle de tanışman lazım.
Vay canına, ailenin diğer üyeleri mi dedin?
İşte burada oturan kadın senin annen. Annene merhaba de.
Merhaba anne.
Merhaba evlat, ailemize hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum, hoş buldum.
Annen alanında çok başarılı bir hacker'dır. Ondan daha iyi bir kadın görmedim bu konuda.
Ne? Nasıl yani? Birazcık bir şey gösterir misin lütfen? Robux hilesi yapabilir misin? Evet evet evet, Robux hilesi istiyorum. bir milyon Robux istiyorum lütfen.
Hayır, onu yapamam ama şunu yapabilirim.
Vay canına, bu da nedir böyle? Vay canına, annem speed'e kaçmış, ne kadar da havalı. Ben de istiyorum, ben de speed'e kaçacağım.
Tabii evlat, sen de bizim yanımızda kendi yeteneklerini geliştirebilirsin. Dur ama daha bitmedi. Tanışman gereken bir kişi daha var.
Vay canına, o da kim? Nerede gösterin, onunla da tanışmak istiyorum.
İşte burada oğlum, kalk. Yeni kardeşine merhaba de.
Merhaba dostum, nasılsın?
O vay canına kardeşim, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim dostum, iyiyim. Daha önce hiç hackerlık yaptın mı he?
Ee, evet evet yaptım tabi yaptım. Çokça kez yaptım hem de.
Oh vay canına adamım, bu çok havalı. Neler yaptığından bahsetmek ister misin birazcık he?
Ee, tabi bir kere mahalleden bir tane arkadaşıma demiştim ki hesabını ver sana bedava Robux alacağım. Vermişti saftirik, sonra ben de hesabını çalmıştım. <laughs>
Oh adamım, bu hayatımda duyduğum en berbat hackleme senaryosuydu.
Ee, niye ki siz neler yapıyorsunuz ki?
Vay canına evlat, açıkçası hackleme hikayenden gerçekten çok etkilendim. Çok başarılısın bu konuda. Ama bizim bir tık farklı bir konuda yardımına ihtiyacımız olacak.
Vay canına, neymiş, her konuda yardımcı olabilirim size gerçekten.
Güzel, şimdi beni iyi dinle. Aylardır gizli bir proje üzerinde çalışıyoruz. O yüzden sen bizi camdan gözetleyince birazcık korktum doğrusu. Neyse ama sen de artık bizim aileden birisin, o yüzden sıkıntı yok.
Üzerinde çalıştığımız proje o kadar gizli ki bu ailenin dışında kimsenin bilmemesi gereken bir proje. Duydun mu?
Evet evet duydum. Bu proje buradan dışarı çıkmayacak. Hatta durun size kanıtlayayım. Hey millet, duydunuz mu? Ailecek gizli bir proje üzerinde çalışıyoruz ve bunu bizim aileden başka kimse bilmeyecek. Duydunuz mu? Gördüğünüz gibi kendimi kanıtladım. Bu projeyi bizden başka kimse bilmeyecek.
Ah
Adamım
Hayır dur, ne
olamaz olamaz.
kafayı mı yedin?
yapıyorsun?
Ee, niye? Size karşı olan bağlılığımı gösterdim sanıyordum. Ne oldu ki?
Neyse boşver, bir şey olmadı, bak dinle şimdi bizi. Ve lütfen bir yere gitme ve bağırma lütfen, tamam mı?
Aa, peki nasıl isterseniz. Hadi dinliyorum, anlat.
Aylardır şu elimde gördüğün Coca-Cola'nın gizli formülünü bulmaya çalışıyoruz. Ah mükemmel. Ve aldığımız bilgilere göre çok önemli bir yerde saklanıyormuş. Ama merak etme, dışarıda bize yardımcı olması için bir dostumuz var. Bu yolda bize yardım edecek ve sen de.
Vay canına, Coca-Cola'nın gizli formülü demek. Bu zamana kadar kimse ulaşamamış ona. Bunu gerçekten başarabilir miyiz?
Evet evlat, bunu senin yardımlarınla yapmayı planlıyoruz. Çok işimize yarayacaksın.
Hadi yapalım o zaman hemen bu işi. Ne bekliyoruz? Hadi gidelim bulalım şu formülü hadi.
Dostum dur bakalım, o kadar kolay değil. Önce dışarıdaki adamımızdan bilgi almamız lazım. Biz bazı şifreleri kırdık. Ama sonuç olarak formülün nerede saklandığını bilmiyoruz adamım. Sakin ol.
Aa peki, hadi gidip o zaman dışarıdaki adamınızla buluşalım.
Evet evlat, hadi millet öyleyse gelin, yola koyuluyoruz.
Aa vay canına, çok heyecanlıyım. Nereye gidiyoruz acaba? Bu hacker ailesi bir harika dostum. Çok havalıyım. Dünyanın en havalı ailesi benimki.
İşte geldik millet. Hanım, eski oğlum siz arabada kalın. Yeni oğlum sen de ben adamla konuşmaya gideceğiz, hadi gel. Bu işi birazdan kökünden çözeceğiz, çabuk olmalıyız.
Bu işi bugün çözeceğiz. Geliyorum.
Hey adamım, nasılsın?
İyiyim dostum, sen nasılsın? Görüşmeyeli uzun zaman oldu ha?
Evet adamım evet, biraz öyle oldu. Ama biliyorsun halini hatırını sormaya gelmedim. Bizim olaydan haber ver hemen.
Tamam adamım, sakin ol. Gerekli olan tüm bilgiler bende. İşte gerekli olan her şeyi buraya not ettim. Bakalım neler yazmışım. iki kilo domates, üç kilo patates. Ha, bir dakika ya.
Adamım dalga mı geçiyorsun, ne diyorsun sen, ne domatesi ne patatesi?
Ops, olamaz. Bu annemin yazdığı alışveriş listesiymiş. Yanlış kağıdı çıkarmışım, bir dakika. Ha, neredeydi burada? Coca-Cola'nın gizli formülü.
Bankanın çelik kasasında saklanıyormuş. Onu almak için bankaya gidin. Yeşil kartı bulun ve kasayı açın. Hepsi bu.
Oh vay canına, teşekkürler adamım. Aylardır bu bilgiyi bulmaya çalışıyoruz. Demek bankada saklıyorlarmış ha? Çelik kasa falan. Ne demiştin, yeşil kart mı? Yeşil kartla mı açacaktık orayı?
Evet adamım, evet. Ve sana söylemem gereken bir şey daha var.
Vay canına, neymiş?
F B I ne yapmaya çalıştığınızı biliyor. Sizi enselemek için elinden geleni yapacaktır. Yani işinizi çabuk halletseniz iyi olur. F B I'nin sizi bulması an meselesi. Ve sizi bulursa ne yapacağını biliyorsun.
Oh vay canına, ciddi misin? F B I'nin bu durumdan niye haberi var? Kim söyledi? Ah, sanırım bunu tartışacak zamanımız yok. Hemen gidip formülü almam lazım.
Elini çabuk tutsan iyi edersin adamım. Zaman daralıyor. Tik tak tik tak.
Hadi oğlum gel, hemen gitmemiz lazım. Almalıyız formülü.
Aa, bir yemek falan yeseydik.
Hey adamım, şimdi burada ölmek istemiyorsan beni iyi dinle.
Lütfen beni rahat bırakın. Lütfen, ben hiçbir şey yapmadım. Ne istiyorsunuz benden?
Acilen yukarıdaki kasaya ulaşmamız lazım. Hemen bize yeşil kartı ver.
İşte efendim, yeşil kart orada masanın başında. Lütfen onu alın ve bana zarar vermeyin lütfen.
İşte burada. Aldım onu. Şimdi beni iyi dinleyin. Oğlum sen şu görevliye bak. Sakın acil panik düğmesine basmasına izin verme. Eğer o düğmeye basarsa bittik demektir. Birkaç dakika içerisinde tüm polisler buraya toplanır. Duydun mu beni?
Duydum baba, o iş bende.
Hanım sen de çevreyi kolaçan et. Tehlikeli bir durum varsa haber ver bize hemen, tamam mı?
Tamamdır, o iş bende, merak etme.
Aa, peki ya ben ne yapayım, ben ne yapayım?
Sen de benimle beraber yukarı geliyorsun, hadi gel.
Geliyorum geliyorum.
Hadi açalım bakalım şu kapıyı. Ha, ha, işte bu, gel. İşte aradığımız kasa bu olmalı.
Vay canına, çok korunaklı gözüküyor. Hem de şifreli. Bunu nasıl açabiliriz ki?
Benim bir fikrim var aslında.
Benim de var. Dur bakalım, bir şifreye girmeyi deneyeceğim.
Nasıl yani? Sen bu kasanın şifresini biliyor musun?
Ee, bilmiyorum ama en azından denedim. Pardon, şifre bu değilmiş. Yanlış alarm.
Allah Allah. Neyi denemiştin peki?
bir iki üç dört yazdım. Belki tutar diye. Değilmiş ama boş ver.
Aynen oğlum. Koskoca şehrin bankasının şifresi bir iki üç dört olacaktı. Aferin sana. Neyse o zaman B planına geçiyoruz.
Vay canına, B planımız da mı vardı? B planını yapalım hadi. B planı nedir peki?
Tam olarak bu.
Aa, bomba mı o?
Hadi çabuk olmamız lazım. Ha? Olamaz.
Ne oldu, ne oldu?
Gizli formül. Gizli formül burada değil. Çoktan alınmış bile. Ama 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 adam bana burada olduğunu söylemişti.
Ha, o ses de ne ya?
Görüşürüz ezikler, sizi kandırdım. Formül aslında bende. F B I birazdan burada olacaktır. Sizi enseleyecektir. Hadi gidelim adamım buradan. Görüşürüz ezikler. Hapiste iyi eğlenceler size. <laughs>
Olamaz olamaz, onu duydun mu? Bizi kandırmış, bize yalan bilgi vermiş. Formül aslında kendisindeymiş. Bizi tutuklatmak için plan yapmış bize. Oh, tuzağa düştük.
Ah olamaz olamaz. Çabuk olmamız lazım. Çabuk kaçmalıyız buradan. F B I birazdan burada olur.
Hey siz, nereye gittiğini sanıyorsunuz? Elinizi kolunuzu sallayarak kaçabileceğinizi sandınız. Eller yukarı.
Bakın polis bey, biz suçsuzuz. Tuzağa düşürüldük. Hiçbir şey çalmadık zaten. İstiyorsanız üstümüzü arayabilirsiniz.
Coca-Cola'nın gizli formülü çalınmış. Yıllardır saklı tutulan bu bilgiyi çalmaya nasıl cesaret edersiniz? Ömür boyu hapiste sürüneceksiniz.
Bakın polis bey, biliyorum formülü bizim çaldığımızı sanıyorsunuz ama biz çalmadık. Tuzağa düşürüldük diyorum. Ama eğer bizi tutuklamazsanız bu formülü bulmanızda yardımcı olacağım. Bakın bize bir gün süre verin. Bir gün içerisinde suçluyu bulamazsak gelin bizi tutuklayın. Hem de ömrümüzün sonuna kadar. Anlaştık mı?
Size niye güveneyim ki ben? Ya kaçıp gidersiniz buralardan?
Bakın memur bey, bize güvenmek tek şansınız. Formülü çalan kişiyi tanıyorum ve bunu sadece ben biliyorum. Yani onu bulabilecek tek kişi benim. Bize güvenmek zorundasınız memur bey. Yoksa bir daha hiçbir zaman o formüle ulaşamazsınız. Şimdi söyleyin bana. Anlaşma yapıyor muyuz yoksa bizi tutukluyor musunuz?
Peki o zaman anlaşma yapıyorum ama bir gün süreniz var. Bir gün içinde o formülü bulup bana getiremezseniz sizi ömrünüzün sonuna kadar hapse tıkarım. Duydunuz mu beni?
Evet memur bey, duyduk. Siz hiç merak etmeyin. Anlaşmamız başlamıştır. En son o helikopterle kaçmıştı. Biz onu yukarıda arayalım. Siz de yerleri kontrol edin. Helikopterden inip bir araca geçmiş olabilir. Onu şehirden çıkmadan bulmamız lazım. Bunu yapabilir misiniz?
Tamamdır öyleyse, anlaştık. Ben karayollarını kapatacağım. Her yere emir vereceğim. Siz de yukarıya bakın, tamam mı? Otobandan gidemez, merak etmeyin. Hadi başlayın çabuk.
Aa vay canına, bu çok kötü oldu. Tüm bunları boş boşuna yaptık. Yükselerek hapse girebiliriz. O adamı çabuk bulmamız lazım. Baba bir şeyler yap.
Hadi gelin, dronları kullanarak bulabiliriz onu. İşte bu dronları kullanarak o helikopteri yakalayabiliriz. O da ne? Görüyorum onu. İşte orada, bakın tam orada.
Aa ne yapacağız ne yapacağız, hadi gidelim. Ben drone kullanmayı bilmiyorum ki ama nasıl yapacağız bunu?
Yeni oğlum dinle. Bu görevi yapsa yapsa bir tek sen yapabilirsin.
Ama ben daha önce hiç drone kullanmadım ki, hem korkuyorum, yükseklikten korkarım ben. Ben yapmasam olur mu?
Hayır evlat, olmaz. Bunu sen yapmalısın.
Ama bu çok korkutucu, yapmak istemiyorum lütfen.
Hadi adamım yap şunu gitsin. Aa!
Aa! Aa, tamam tamam, ona yaklaşıyorum, bunu yapabilirim bence. Aa, dur, bu nasıl kontrol ediliyor? Aa, sanırım bunu yapabilirim. Birazcık alçalmam lazım. İçine atlayacağım helikopterin, sonra helikopteri aşağı düşüreceğim. Evet sanırım bunu yapabilirim. Ha. Hadi bunu yapabilirim, hadi yapabilirim bunu, sadece içine atlamam lazım. Hadi bu sefer olacak. Ha. Hadi. Ha. Evet evet, helikopterin içindeyim. İndirin hemen şu helikopteri. Gizli formül alıp kaçmana izin vermiyorum. Ha. Aa.
Rahat dur, ne yapıyorsun? Helikopteri düşüreceksin. Aa!
Olamaz, kontrolü kaybederim, hayır.
Olamaz, düşüyoruz. Hayır bir şeyler yap, olamaz. Hayır yere düşüyoruz. Aa, çok kötü düştüm. Of, hareket edemiyorum.
Aferin evlat, iyi iş çıkardın. Alalım bakalım şu gizli formülü. Haha, işte burada. Aylardır çabaladığımız şeye sonunda ulaştık. Sağ ol evlat, iyi iş başardın.
Aa anne baba çok canım acıyor. Hadi arabaya bindirin beni. Hareket edemiyorum.
Olamaz, polisler geliyor. Kusura bakma evlat, seni burada bırakmak zorundayız. Polislerle anlaşma falan yapmadık zaten. Bunu alıp uzak yerlere kaçacağız. Hadi ailem atlayın. Ufaklık burada kalıyor.
Ama hayır durun, olamaz, böyle anlaşmamıştık. Aa, olamaz, beni bırakıp gittiler.
Hey siz ikiniz kımıldamayın, eller yukarı.
Oo, olamaz, beni bırakıp kaçtılar. Anlaşmayı falan da iptal ettiler zaten. Hem zaten hareket edemiyorum. Nereye kaçabilirim ki?
Demek anlaşmayı iptal ettiler he? Onlar kaçtıysa ben de seni hapse atarım. Yapacak bir şey yok. Anlaşma anlaşmadır.
Oh hayır!
Al bakalım evlat. Bundan sonra ömrünün sonuna kadar burada kalacaksın. Ailen seni sattı, üzgünüm.
Ama ben hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey çalmadım bile. Onlar çalıp gitti.
Yapabileceğim bir şey yok evlat maalesef. En baştan anlaşmayı kabul etmeyip teslim olsaydın o zaman. Hadi görüşürüz. He ama unutmadan söyleyeyim. Senin için hakimle görüştüm ve müebbet hapis yemedim, merak etme.
Vay canına, gerçekten çok teşekkür ederim. Ne kadar yedim peki?
dokuz yüz elli yıl.
Vay canına, dokuz yüz elli yıl mı? Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Bir dakika, dokuz yüz elli yıl mı? Aa! Sizden nefret ediyorum hacker ailesi.